Türk bir ırktır ve bunu da her Türk gururla söyleyecek. Kürt bir ırktır, bunu gururla herkes söyleyecek, herkes kendi kültürünü yaşayacak. Ama bu noktada anayasal olarak hukuksal zeminde birliği sağlayacak bir noktada durmaz isek bu beraberinde bölünmeyi de getirecektir. Bunun için biz tartışmayı toplumsal zemine çekerek ırk üzerinden tartışmayalım. Zaten herkes kendi ırkına saygılı, karşıdakinin ırkına, örfüne, adetine saygılı bir hayat yaşamak zorunda. Biz Müslümanız çünkü. Biz böyle yaşamak zorundayız. Yani biz kendimize sığınan Yahudilere kucak açmışız. Katledilen Ermenilere kucak açmışız. Biz dünyanın tüm yok sayılan gariban toplumlarına kucak açmış bir milletiz. Müslümanız biz. O yüzden hukuki tanım tek olacak. Hukuki tanım binlerce yıllık medeniyetin neticesinde damıta damıta getirdiğimiz bir isim olacak. Bu da Türk milleti ismidir.